Studio One üzerinde metronomu ayarlamak için kısa yol olarak C tuşuna basıp metronomunuzu aktif edebilirsiniz. Ya da hemen sağ tarafta alt bölümde gördüğünüz panelden ayar bölümüne gelir. Buradan metronomunuzun seslerini ayarlayabilirsiniz. Metronomunuzu pre-count denilen kayıttan önce belli bir bar dönmesini isterseniz buradan açabilirsiniz. Kayıt süresi boyunca metronomunuzu duymak isterseniz buradan açabilirsiniz. Veya sadece kayıttan önce metronom duymak isterseniz buradan açabilirsiniz. Metronom ayarlar bölümü burada. Aynı şekilde burada gördüğünüz bölümden metronomu tıklayarak aktif edebilirsiniz. Hemen sağ tarafta gördüğünüz tempo bölümünden de metronomunuzun BPM'ini ayarlayabilirsiniz.